Ne yok kaydırak. Gel.
Buradan tırmanmaya bak.
Dinozordan kaydırak. Dinozor değil mi bu?
Lütfen oradan kayın.
Gel.
Muhammed gel, düşersin oradan. Muhammed oradan düşersin kızım. Niye böyle sakat işler yapıyorsun sen? Bak şuradan geç Muhammed.
Evet. Burası da göl. Burası da Harikalar Diyarı'nın gölü. Su bisikletleri var burada. Çok güzel bir yer. Saf. Balıkları görüyor musunuz? Balıklar yüzüyor. Küçük küçük balıklar. Evet, balıklar küçük küçük. Gel Muhammed, bak balık var burada.
Gel abla da geliyor oğlum gel. Kızım hadi kızım hadi.
Bak balık. Görüyor musun balıkları? Küçük küçük balıklar var. Bak düşersin. Yavaş.
Gel
Şuna bak, küçük küçük balıklar.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel gidiyoruz gel.
Bunların büyükleri var mı?
Gel.
Kadriye bu taraftan gel.
Hayır, buraya gel.
Kadriye o taraftan yürü sen. Evet. Su bisikletleri.
Ben
Buraya giremezsin. Bak. Burada balıkları görüyor musun? Burada da var balık bak. Yavaş düşersin. Balıkları görüyor musun? Dur Kadriye düşersin ama yavaş. Balıkları görüyor musun?
Anne yapma.
Gel gel.
Gel Muhammed.
Muhammed gel gel. Şunu tut. Gel hadi Muhammed.
Muhammed gel buraya. Hadi yürü yavaş yavaş şu hareket halinde.
Kadriye gel bak Muhammed gel buraya.
Gel Muhammed buraya gel.
Şunu tut Muhammed. Kız gel buraya kız. Burası ayağına kadar geliyor. O taraf ne oluyor?
Ya o tarafta diz kapağını anca gelir ya.
Ne diz kapağın? Muhammed gel Muhammed. Bak. Yeşillik alan. Gel buraya.
Gel Muhammed gel.
Tut şunu, tutsana şunu.
Tamam kızım giderken alacağız dondurma sana. Giderken alacağız kızım giderken. Bak anne video çekiyor, videosunu çek.
Muhammed, Muhammed, Muhammed.
Ben tutarım onu.
Kadriye yürü Kadriye.
Bu taraftan, bu taraftan.
Kadriye baksana. Bisiklete biniyorlar.
Bak kızım bak, deniz bisikleti onlar.
Balıklara bak hele. Küçük küçük hiç büyümemişler. Evet. Kadriye tamam bak alacağız tamam mı?
Karşı. Karşı kafeleri falan çeksin.
Şunlar da kafeler. Kafeler. Ne o? Burada da var. Ne o?
Meyve. Kaydıraklara tırtılı.
Tırtıl.
Şu burada var.
Burada da var.
He. Hadi dönelim buradan da. Buradan itibaren karşımıza yakalayalım.
Aa Kadriye ördeklere bak Kadriye. Ördekler var orada bak.
Hadi bak orada ördekler var. Tamam bak orada kocaman kocaman.
Muhammed gel.
Bak orada kocaman kocaman ördekler var. Şimdi.
Evet. Burası da yeşillik alanlar, oturma yerleri. Piknik alanları.
Evet.
Şurası ne?
Orası da şey restoran.
Hı. Burası da yemek yemeği. Hı.
Şimdi kafeyi çekerken şemsiyeleri çekme, reklam olur. Orada yazıyor. Dikkat et. Yoksa çektiğimizde çöp olur.
Buralarda kafeler. Kafeleri uzaktan çekiyoruz. Yanına gidemiyoruz. Şunlar da gül. Çiçek. Muhammed gel Muhammed.
Muhammed gel oğlum.
Burası da harikalar diyarı. Gel hadi Muhammed.
Muhammed buraya gel. Muhammed gel hadi. Muhammed koş oğlum. Koş hadi koş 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 koş. Ya bu çocuklar hep deli. Muhammed.
Gel gel gel. Gel dondurma alacağız. Tamam Kadriye alacağız. Muhammed. Gel. Yürü. Ne yapıyorsun orada sen? Hı? Ne yapıyorsun? Oynuyor mu?
Bunlar da güller. Gel oğlum. Muhammed bu da. Muhammed çok yoruldu. Gel oğlum gel. Muhammed gel. Bak gidiyoruz gel. Gel oğlum. Gel, daha bir sürü yer var gideceğimiz, gel. Çok uzun bir yer burası. Gel. Muhammed. Gel oğlum.